İşte yeni bir oyun vakti, anlatacağız hep Shakespeare'i. Verona'dan ta Venedik'e, kahramanlar var bu sahnede. Kral, prens ve soytarılar, trajedi ve komedyalar alır götürür aklınızı. Bir yaz gecesinin rüyası. Aşkı yaşa Juliet'te, ihanet var Hamlet'te. Kral olmak istiyorsan başvurursun Lady Macbeth'e. Lear'ın toplam üç kızı var. Geliyor işte bizim Sezar. Antonius yoksa Brutus var. Söyle hırçın kızı kim kapar? Kadınlar sever güzel şiir. Bütün erkekler bunu bilir. Eğer konuşma tıkanırsa hemen sen de döktür bir Shakespeare.